Selamlar, ben Cem. Bugün biraz Birinci Dünya Savaşı'nda Alman ve İngiliz kuvvetleri arasındaki ilk önemli boyuttaki deniz muharebesi olan 28 Ağustos 1914 Heligoland Körfezi çarpışmasından bahsedelim. Bu olay, bu çarpışma savaşın başlamasından yaklaşık bir ay sonra meydana geldi. Ve bu olayda, bu çarpışmada İngiliz hafif kruvazör Arethusa merkezi bir rol oynadı ve dolayısıyla biz de anlatımımızı daha çok bu geminin bakış açısı üzerine odaklayacağız. Arethusa savaş başladıktan kısa bir süre sonra hizmete girmiş olan daha yepyeni bir gemiydi. Daha ekipmanı pek çok donanımı test edilmemişti. Ama buna rağmen Harwich kuvveti olarak bilinen İngiliz kuvvetinin komutanı Commodore Tuamiral Tyrwhitt bu gemi hizmete girer girmez çok yavaş ve eski bulduğu sancak gemisi Amethyst hafif kruvazörünü bırakıp Arethusa'yı hemen kullanmaya başlamıştı. Ama dediğim gibi Arethusa daha pek fazla savaş hazırlıklı tamamlayabilmiş bir gemi değildi. İngilizler Harwich kuvvetinin hafif kruvazörlerini ve destroyerlerini kullanarak Heligoland Körfezi'nde ve Heligoland adasını çevreleyen sulara bir akın yapmayı planladılar. Heligoland, Kuzey Denizi'nin güneydoğu köşesinde ufak fakat iyi tahkim edilmiş bir Alman adasıydı ve o bölgedeki Alman güvenliği için anahtar bir öneme sahipti. Ve İngilizler 28 Ağustos 1914 sabahında o bölgede devreye gezen Alman hafif kuvvetlerine bir saldırı yapmaya karar vermişlerdi. İşte bu saldırı Arethusa hafif kruvazörü ve onun liderlik ettiği 3. Destroyer Flotillası'nın 16 gemisi ve bir de biraz daha eski ama yine de modern bir gemi olan hafif kruvazör Fearless ve onun liderlik ettiği 1. Destroyer Flotillası'nın 15 gemisi tarafından yapılacaktı. Fakat denizde gerekirse bunları desteklemek için amaçlı olan başka kuvvetler de vardı. Commodore Keyes'in denizaltıları Alman limanları açıklarında pozisyon almışlardı. Denize açılabilecek Alman savaş gemilerine pusu kurmak için. Amiral Beatty'nin muharebe kruvazörleri ile Commodore Goodenough'ın 1. Hafif Kruvazör grubu da, ki bunlar daha kuzeydeki büyük filonun elementleridir. Bunlar da gerekirse Tyrwhitt'in kuvvetine yardım edebilecek biçimde beklemeye başladılar. Ve ayrıca eski zırhlı kruvazörlerden kurulu 7. Kruvazör grubu da Terschelling adası açıklarında, bu Hollanda kıyısı açıklarında bir ada açıklarında konuşlandırıldı. Bu muharebe 28 Ağustos 1914 sabah 7'den kısa bir süre önce 3. Destroyer Flotillası'nın 4. Divizyonunun, ki bunlar da Laurel, Liberty, Lysander ve Laertes destroyerleri, bu 4 destroyerin Alman destroyeri G-194'ü görmesiyle ve ateş açmasıyla başladı. G-194 o sabah Körfez'de devreye gezen Alman 1. Destroyer Flotillası'nın, İngiliz 1. Destroyer Flotillası'yla karıştırmayalım, Alman 1. Destroyer Flotillası'nın gemilerinden biriydi.
Bugün bu sabah Heligoland Körfezi'nde sis hakimdi ama bu her tarafı sürekli kapatan bir sis değildi. Tabakalar halinde deniz üzerinde sürükleniyordu ve görüş koşulları çok değişkendi. Bir an bir bölge biraz sisle kaplanırken bir an başka bir taraf açılıyordu ve günün geri kalanında da biraz sonra göreceğimiz gibi gemiler sisin arasından bir çıkıyorlar, bir tekrar kayboluyorlar, birbirlerini şaşırtıyorlar. Kimse tam olarak %100 pozisyonundan ve çizdiği rotadan tam emin değildi. Zaten bu yüzden muharebeden sonra da İngiliz ve Alman kurmayları kim ne zaman neredeydi bunu tam olarak belirlemekte epey zorlanmışlardır. Neyse işte bu değişken sis koşulları bütün muharebe boyunca öğleden sonraya kadar bölgeye etkili olacaktı. İngilizlerin G-194'e ateş açmalarından hemen sonra başka bir Alman destroyeri olan G-196 da görünürde belirdi ve iki Alman gemisi hemen Helgoland adasına doğru kaçmaya başladılar. Çünkü onlara verilen emir buydu. Eğer sizden üstün kuvvetlerle karşılaşırsanız hemen telsizle durumu bildirin ve bölgedeki daha ağır kuvvetlere doğru ya da yoksa onlar Helgoland adasındaki tahkimatlara doğru kaçmaya başlayın. İşte İngilizler kovalarken Almanlar da bu iki Alman destroyeri de kendileri savunmak için karşılık verdiler. Fakat şunu da söyleyelim, bu Alman destroyerlerinde sadece ikişer tane 88 mm'lik top varken İngiliz 3. Destroyer Flotilyası'nın Laforey sınıfı destroyerlerinde üçer tane 102 mm'lik top vardı. Çünkü o zaman dönemin Alman destroyerleri torpido silah donanımına ağırlık verirken İngiliz destroyerleri top silah donanımına ağırlık vermişler. Hatta Almanlar aslında kendi destroyerlerini torpido bot demeye devam ediyorlardı ama biz onlara destroyer diyeceğiz. Çünkü bu sefer hakikaten torpido bot olan Alman gemileriyle karıştırmak çok kolay. Neyse işte, fakat bu zaten ilk dakikalarda iki tarafında atışları isabetsizdi. İngiliz destroyerleri Almanları kovalarken Arethusa kruvazörü de kendi destroyerlerinin peşinden kovalamacaya katıldı. Az sonra Alman 1. Destroyer Flotilyası'ndan başka gemiler ve Alman 5. Flotilyası'nın bazı birimleri de görüş mesafesi içinde ortaya çıktılar. Almanlar bayağı hazırlıksız yakalandılar bu saldırıya ve tam olarak ne tür bir tehditle karşılaştıklarını belirlemekte zorluk çektiler ve epey bir gafil avlandıkları söylenebilir. Özellikle Alman 5. Flotilyası ne olup bittiğini tam olarak idrak edene kadar zaman geçti. 5. Flotilya'dan tehdidin boyutunu anlayan ve İngilizlere ilk ateş açan gemi de G9 oldu. V6 da çok geçmeden İngilizlere karşılık vermeye başladı. Ama işte bu gemilerin daha büyük ve top gücü bakımından daha kuvvetli olan İngiliz destroyerlerine karşı fazla şansı yoktu. Üstelik İngiliz destroyerlerinin hemen arkasında Arethusa da var. Ki Arethusa daha da fazla ateş donanımına sahip bir hafif kruvazör olarak 2 adet 152 mm'lik ve 6 adet de 102 mm'lik topu var.
İşte bu 5. Destroyer Flotilyası da Helgoland adasına doğru kaçmaya başladı. İşte Arethusa falan kovalamaya başladılar. Bu arada ikinci İngiliz grubu olan hafif kurvazör Fearless ile İngiliz 1. Destroyer Flotilyası ise Arethusa'nın pozisyonunun yaklaşık 4 mil kuzeybatısında bulunuyorlar ve şimdilik bunlar oyun sahasının dışındaydılar diyelim. Almanlara ateş açmaları mümkün değil. Zaten sis yüzünden topçu menzilleri epey kısaydı. O sırada Alman 1. Destroyer Flotilyası'nın gemileri sisler arasında kaybolmayı ve İngiliz ateşinden kurtulmayı epeyce bir büyük ölçüde başardılar. 5. Flotilla ise o kadar şanslı değildi ve bu gemiler yoğun İngiliz ateşi altında kaldılar. Daha da kötüsü bu 5. Flotilladaki gemiler o sıradaki pek çok Alman destroyeri gibi hem kömür hem petrol yakan modellerdendi. Ve kömür savaşın başından beri neredeyse her gün devriye görevine çıktıkları için ve kömür yakan kazanların daha sık temizlenmesi gerektiği için ve bu temizlik yapılmadığı için o gün maksimum hızlarına ulaşamıyordu bu Alman destroyerleri. Hem motorlarında onarılması ertelenmiş, ihmal edilmiş bazı hasarlar vardı hem de kömür yakan kazanları kirlenmişti. Bunun sonucu olarak 5. Destroyer Flotilası maksimum hızına ulaşamıyordu ve bu flotillanın gemileri arasında da en büyük tehlike altında olanlar V1 ile S-13'tü. Çünkü bunlar iyice düşük bir süratle ilerleyebiliyorlardı ancak. Ve zaten o gün orada ilk isabet alan Alman gemisi de V1 oldu. Arethusa ve 3. Flotillanın destroyerleri saat 7.50'de V1'e 2 mermi isabet ettirdiler. V1 hem hasar gördü hem de makinelerinde meydana gelen tahribatla kesilen buhar boruları yüzünden hızı biraz daha düştü. Mürettebatından bir kişi öldü ve iki kişi yaralandı. <clears throat> Bu arada kovalamaca sürerken İngiliz 3. Flotillası'nın bazı destroyerleri sis yüzünden farkında bile olmadan Alman 5. Flotillası'nın arasından geçip gittiler. Onları geride bıraktılar, yani düşman arkalarında kaldı. Ve izledikleri bu rota onları Alman 3. Mayın Tarama Divizyonuyla burun buruna getirdi. Bu kuvvet daha da gariban bir kuvvetti çünkü 3. Mayın Tarama Divizyonu'nun gemileri aslında çok eski ve modası geçmiş torpido botlardı. 1880'lerde, 1890'larda hizmete girmiş. Artık torpido bot olarak kullanılamayacak kadar demode kalmış ve onun yerine mayın tarama gemisi olarak kullanılan ufacık botlar bunlar. Evet, 100 ton, 200 ton falan deplasmanı olan. Bu torpido botlar işte şimdi birdenbire kendilerini şaşırtan Tyrwhitt'le, Commodore Tyrwhitt'in kuvvetle baş edemeyecek kadar zayıf oldukları gibi kaçamayacak kadar da yavaştılar. Arethusa ve 3. Destroyer Flotilası bu gemilere de ateş açmaya başladı. Torpido botlar kaçmaya çalıştılar ve bir yandan da 50 milimetrelik ufak toplarıyla İngilizlere ateş açtılar ama zaten isabet kaydedebilseler bile bu 50 milimetrelik silahlara pek bir zarar verecek, İngilizlere pek bir zarar verecek durumda değildiler. Aslında İngilizler gene bu sis tabakaları yüzünden 3. Mayın Tarama Divizyonu'nun gemilerinden 6 tanesini hiç görmediler bile. Bunlar ortadan kayboldu ama diğer 5 gemi flotillanın lideri, divizyonun lideri olan D8 artı S-73, T-34, T-33 ve T-37 İngilizlerin atış görüş alanının içinde damıdızlak öyle ortada kala kalmışlardı ve yani yok edilmeleri an meselesiydi.
Arethusa ve 3. Flotilla D8'e peş peşe 5 mermi isabet ettirdiler. Torpido bot ağır hasar görüp alevler içinde kaldı ve zaten düşük olan sürati iyice azaldı. Mürettebatından da 11 kişi öldü, 19 kişi yaralandı ki zaten bu ufak geminin mürettebatının yarısı falandı zaten. D8 kendisini savunmak için 85 adet 50 milimetrelik mermi attı ama bunların hiçbir tesiri olmadı. S-73 ise 7 dakika boyunca İngiliz ateşi altında kalmasına rağmen hiç isabet almadan oradan tüymeyi başardı. Ballıydı yani. T-34 ve T-37 de isabet almadılar. Ama bir yandan 50 milimetrelik topuyla Arethusa'ya deli gibi ateş eden, bir yandan da çılgın gibi zigzag çizen T-33 o kadar şanslı değildi. İngilizler bu ufacık gemiye 2 ya da 3 mermi isabet ettirdiler. T-33 ağır hasar gördü ve bütün makine gücünü kaybetti. Motorları tamamen stop etti. Öyle ortada hareketsiz kalı kaldı. Mürettebatından 13 kişi öldü ve yaklaşık 20 kişi de yaralandı. Hem Alman 5. Destroyer Flotillası hem de bu 3. Mayın Tarama Divizyonu çok daha ağır kayıplar vermek üzereydiler. Yani vermemeleri imkansızdı, kurtulmaları imkansız gibi görünüyordu ki yardımlarına nihayet birileri yardımlarına geldi. Saat 7.57'de önce Stettin, hemen peşinden de Frauenlob ortaya çıktılar. Bunlar iki Alman hafif kruvazörüydü. Alman destroyerleri ve torpido botları kaçmaya devam ederken bu iki hafif kruvazör Harwich kuvvetinin üzerine yürüyüp meydan okudular. Şimdi hakikaten biraz daha eşit kuvvetler arasında bir çatışma başlayacaktı. Tirpitz Frauenlob'la kendisi ilgilenmeye ve Stettin'i hafif kruvazör Fearless ile 1. Destroyer Flotillası'na bırakmaya karar verdi. Fearless ve 1. Destroyer Flotillası, yani İngilizlerinki, hala tam olarak muharebe alanına ulaşmamışlardı. Onlar biraz daha uzaktaydılar. İngiliz 3. Destroyer Flotillası da Alman hafif kruvazörlerinin ortaya çıkması üzerine Alman destroyerlerini ve torpido botlarını kovalamayı bıraktılar ve Arethusa'ya yardım etmek için onun etrafında toplanmaya başladılar. Ama bakalım zamanında yetişecekler mi? Fearless ile 1. Destroyer Flotillası'nın bazı gemileri saat 8'i 5 geçe Stettin'e ateş açtılar. Stettin karşılık verdi ama bunlar arasındaki çatışma yalnızca 5 dakika sürdü. Çünkü Alman 5. Destroyer Flotillası'nın güvenli bir şekilde uzaklaştığını görünce Stettin saat 8'i 10 geçe civarında teması kesip geri çekildi. Çünkü hem görevini yerine getirmişti destroyerleri koruyarak, hem de kazanlarındaki buhar basıncını arttırmak için zaman kazanması gerekiyordu. Yeterli bir sürate ulaşamamıştı henüz alarma geçtikten sonra. Bu yüzden ortadan, savaş alanından biraz uzaklaşıp kazanlarındaki buhar basıncını arttırıp tekrar dönmeyi planlıyordu. Arethusa bu arada Fearless ile Stettin arasındaki mücadele sona ererken <clears throat> Arethusa ile 3. Mayın Tarama Divizyonu'nun dandik torpido botlarını korumak isteyen Frauenlob arasındaki topçu düellosu saat 8'i 10 geçe civarında başladı ve yaklaşık 15 dakika boyunca devam etti. Şimdi Freien Lob Arethusa'dan çok daha eski bir gemiydi. Çok daha zayıf zırh korumasına sahipti. Ateş gücü daha düşüktü. Hızı, sürati çok daha düşüktü. Dikey zırh korumasına sahip değildi. Sadece koruyucu güvertesi vardı. Ve yani bayağı eski bir gemiydi. Fakat şöyle bir avantajı vardı. Silahları gayet iyi çalışıyordu. 10 tane 105 mm'lik topa sahipti ve bu silahları oldukça iyi durumdaydı. Arethusa ise test edilmemiş silahları şimdi peş peşe arıza çıkarmaya başlayan aşırı yeni bir gemiydi. İşte 2 tane 152 mm'lik ve 6 tane 102 mm'lik topu vardı. Ama şimdi özellikle 102 mm'lik 102 mm'leri peş peşe tutukluk yapmaya ve hiçbir halta yaramamaya başladılar. İşte Arethusa'nın test edilmemiş ekipmanı şimdi sonuçlarını gösterecek Commodore Tyrwhitt'e. İşte Freien Lob 105 mm'lik toplarıyla seri bir şekilde ateş açtı ve takip eden 10-15 dakika boyunca Arethusa'ya 25-35 arası mermi isabet ettirmeyi başardı. Arethusa dikey yan zırhına, yani kemer zırhına dua etsindi. Yine de epey ciddi bir şekilde hasar gördü. Ama o zırhı olmasa daha da kötü hasar görecekti. Toplarından birkaç tanesi tamamen devre dışı kaldı isabet alıp. Torpido kovanları hurdaş oldu Arethusa'nın. Birkaç yangın çıktı. Makine dairelerinde endişe verici derecede miktarda tahribat meydana geldi. Bu yüzden Arethusa sürat kaybetmeye başladı. Telsiz donanımı hasar görüp kullanılamaz hale geldi. Işıldaklar mermi şarapnelleri yüzünden paramparça edildi. Yani camları, şeyleri, mercekleri kırıldı. Ve daha pek çok ufak tefek hasar meydana geldi Arethusa'da 15 dakika içinde bu 25-35 isabeti alınca. Ama bütün bu tahribata rağmen mürettebat öyle aşırı derecede kayıp vermedi. Tamam, Arethusa'nın mürettebatından 11 kişi öldü ve 16 kişi yaralandı ama çok daha kötü olabilirdi. Dikey yan zırhı gerçekten zayiatların çok daha fazla olmasını engellemeye yetti. Freien Lob da bu işten sağlam çıkamadı. Ve Arethusa Alman gemisinde 10 mermi isabet ettirdi ki bunların büyük kısmı öndeki 152 mm'lik toptan geldi. Freien Lob Arethusa kadar değilse bile gene de bir miktar hasar gördü ve mürettebatından 5 kişi öldü. 32 kişi de yaralandı. Aslında daha da kötü hasar görebilirdi. Fakat Arethusa'nın isabet ettirdiği mermilerin bir kısmı patlamadı. Yoksa bu 152 mm'lik mermiler Freien Lob gibi zayıf, sadece güverte korumasına sahip bir gemiye çok daha fazla hasar verebilirdi. Bu yüzden Freien Lob da kendisi herhalde şanslı saymalıydı daha az hasar gördüğü için. Bu çarpışma, iki kruvazör arasındaki bu çarpışma sırasında Arethusa'nın kendi flotillası, yani 3. Destroyer flotillası pek fazla yardım edemedi. Çünkü bir türlü tam olarak toparlanamadılar. Biraz fazla savaş alanına dağılmışlardı Alman destroyerlerini ve torpido botlarını kovalarken. Sis de aralarındaki bağlantıların temasının biraz zayıflamasına, kopmasına sebep olmuştu. O yüzden Arethusa'ya pek yardım edemediler. Birkaç tanesi Freien Lob'a torpidolarını fırlattılar ama isabet kaydedemediler. Zaten destroyerler bir kruvazör için torpidolarıyla esas büyük tehdit oluşturabilirler. Çünkü ateş güçleri bir kruvazöre çok fazla zarar vermeye yetmez.
Neyse, Freienlob isabet almadı. Ama saat 8.25'te Freienlob'da İngilizlerle teması kesti ve doğu yönünde uzaklaştı. Çünkü o da görevini yerine getirmişti. 3. Mayın Tarama Divizyonu güvendeydi. Dahası bir tek hala ortada kala kalmış olan ağır hasarlı T-33'ü çekip yedekleyip çekmesi gerekiyordu oradan. Bu yüzden Freienlob'la şimdilik muharebeye son verdi ve doğu yönünde uzaklaştı. Hakikaten de ağır hasarlı T-33 torpido botunu çekmeye başlayıp kurtarabildi. <clears throat> Bu aşamada Harwich kuvveti, yani çarpışma sona erdi. Almanlarla İngilizler arasında şu anda bir temas yok. Bu aşamada Harwich kuvveti de, yani Commodore Trivett'in kuvvetleri rotasını değiştirdi ve batı güneybatı yönünde ilerlemeye başladı. 3. Destroyer flotillası Arethusa'nın yanı başında ilerliyordu ve Fearless ile 1. Destroyer flotillası da onları takip ediyordu. Doğrusu o dakikaya dek İngilizlerin planladıkları bu saldırı hiç de umulduğu kadar başarılı gitmemişti. Harwich kuvveti bu saldırının esas hedefi olan Alman destroyerleri ve torpido botlarından bir tanesini bile batıramamışlardı. Üstelik Arethusa makine dairesinde işler bayağı bir kötüydü. Kurvazör 14 knot'tan daha fazla hız yapamıyordu ve hatta bir süre sonra bu hız 10 knot'a kadar geriledi. Canla başla geçici onarımlar yapmakta olan personelin çabaları sonucu kurvazör bir ara tekrar 20 knot hızla gidebilir hale geldi ama geçici onarımlar ne kadar idare edecekti? Bunu kimse kesin olarak söyleyemiyordu. Bir 10 dakika daha dayanabilirdi. Belki de birkaç saat daha. Arethusa tam Alman sularındaydı ve üstün bir Alman kuvveti her an ortaya çıkabilirdi. Yani daha büyük Alman savaş gemileri denize açılmış ve sis perdelerinin hemen biraz gerisinde olabilirlerdi. Olmayabilirlerdi de kimse bilmiyordu. Alman sularındayız. Yani her an bir şeyler, daha büyük bir şeyler ortaya çıkabilir. Ve eğer bunlar ortaya çıkarsa Harwich kuvvetinin hafif kruvazörleri ve destroyerleri çok büyük bir tehdit altında kalabilirdi. Bu arada Harwich kuvvetinin batı-güneybatı rotasına girmesinden kısa bir süre sonra Alman 1. Destroyer Flotillası'nın lideri olan V-187 birdenbire sislerin arasından fırladı ve karşısında hafif kruvazör Fearless ile İngiliz 1. Destroyer Flotilası ile karşılaşıverdi. Fearless kendi destroyerlerine saldırmalarını emretti. Atılın kurtlar dedi. Nihayet bir hedef çıktı, bir hedef daha çıktı karşımıza. 1. Destroyer Flotillası'nın 5. ve 3. divizyonları V-187 kovaladılar farklı yönlerden. Nihayet köşeye sıkıştırdılar ve işini bitirdiler. Ve işte V-187 saat 9'u 10 geçe sulara gömüldü ve Harwich kuvveti nihayet kesin bir sonuç almış oldu. Bu bir. Bir tane bir Alman gemisini batırdılar. 5. ve 3. divizyonlar V-187'nin mürettebatını kurtarmak için filikalarını indirdiler. V-187'de ölüler var, yaralılar var. İşte bir kısım geri kalanını İngilizler kurtarıyorlar. Fakat bu faaliyetin tam ortasında birkaç dakika sonra hafif kruvazör Stettin birdenbire sislerin arasından ortaya çıktı ve bu iki divizyonu oluşturan 8 İngiliz destroyerini Gafil avlayıp onlara ateş açtı. Tam 8'e karşı 1'di. Fakat bu divizyonlardaki Acheron sınıfı destroyerlerin sadece ikişer tane 102 mm'lik ve ikişer tane 76 mm'lik topları vardı. Stettin'de ise 10 tane 105 mm'lik top vardı. Bu yüzden ne yapacaksın? Bir kruvazör size ateş açarsa tabanları yaylayacaksınız. 8 İngiliz destroyeri filikalarını, botlarını suda bıraktılar. Çil yavrusu gibi etrafa dağıldılar. Her yöne kaçtılar ama Stettin o kadar hızlı bir gemi değildi. Açtığı ateşte tesirli olamadı. Fakat Stettin'in ortaya çıkması hiç değilse V-187'nin mürettebatından 25 kişiyi İngilizlere esir düşmekten kurtarmış oldu. Başka Alman destroyerleri kısa bir süre sonra oraya gelip bu 25 kişiyi toplayıp kurtardılar. Yoksa bunlara İngilizlere esir düşeceklerdi. Ateş açtıktan zaten birkaç dakika sonra Stettin İngiliz destroyerlerini gözden kaybetti ve yine Helgoland adası doğrultusunda ilerlemeye başladı. Evet. Takip eden dakikalarda Harwich kuvveti bir süre yine doğuya doğru ilerledi. Sonra Commodore Tirpitz Arethusa'da, yani sancak gemisinde meydana gelen hasarlarda daha doğru düz onarım yapabilmek için yaklaşık 20 dakikalık bir süreyle full stop etti. Gemisini orada durdurdu. Mümkün olduğu kadar onarım yapabilmek için. <clears throat> Ardından bu 20 dakikalık süreden sonra biraz daha Arethusa'nın makine dairesi mürettebatı onarımları biraz daha onardıktan sonra batıya doğru ilerleyiş kaldığı yerden devam etti. Saat şimdi 10.40 olmuştu. Ve Arethusa tekrar yaklaşık bir 20 knot hızla ilerleyebiliyordu. Bu arada Alman hafif kruvazörleri Köln, ki bu Köln 2. keşif grubunun sancak gemisiydi, Strasbourg ve Mainz takviye kuvvet olarak savaş alanına yaklaşmaktaydılar. Fakat İngilizlerin Tirpitz'in şansı vardı ki bu üç modern hafif kruvazör birlikte koordineli bir şekilde hareket etmek yerine, birbirleriyle temas kurup sonra saldırmak yerine hangisi ortaya önce çıkarsa tek tek koordinesiz ve amaçsız bir şekilde İngilizlere saldırmaya tercih ettiler. Ve üçü beraber saldırsaydı Tirpitz ve Harwich kuvveti ayvayı yiyebilirdi ama tek tek geldiler. Birey birey gelin erkeksiniz derler ya, neyse işte. Düşmanı ilk bulan Strasbourg oldu. Alman gemisi saat 10.55'te Arethusa, Fearless ve 1. Destroyer flotillasını gördü. Strasbourg derhal Arethusa'ya 105 mm'lik toplarıyla ateş açtı. Arethusa ve Fearless da Strasbourg'a karşılık verdiler. Strasbourg yoğun ve seri bir şekilde ateş ediyordu ve attığı mermilerin bazıları Arethusa'nın çok yakınlarında suya düşüyordu. Fakat İngiliz kruvazörü bir isabet almadı. Yani bir türlü menzil tam bulamadı Strasbourg. Yine de bu baskı altında Tirpitz 1. Destroyer flotillasına torpido hücumu gerçekleştirmelerini emretti. Flotillanın 1. divizyonu, ki bunlar Acheron, Attack, Hind ve Archer destroyerleri Alman kruvazörünün Strasbourg'un üzerine atıldılar. Strasbourg bunun üzerine gelen destroyerleri görünce Arethusa'ya ateş etmeyi bıraktı. Destroyer'lere ateş etmeye başladı. Fakat onları da vuramadı. Kendisi savunmak için yoğun bir baraj açtı. Ama bir türlü vuramadı. Atışları çok yakına düşüyor ama bir türlü tam isabet etmiyordu. Mesela Hind az kalsın isabet alacaktı ama isabet almadı. Destroyer'ler yaklaşık 4000-4100 metre menzilden Strasbourg'un üzerine 7 torpido fırlattılar. İşte Strasbourg bayağı bir tehlike altında olduğunu gördü ve deli gibi manevra yapmaya başladı bu 7 torpidodan savuşturmak için ve hakikaten de hepsini savuşturmayı başardı. Ama bu manevralar sırasında İngiliz gemilerini gözden kaybetti. Gene sis araya girdi bilmem ne. <clears throat> Tyrwhitt de 1. Flotila'nın bu 1. divizyonunu yanına geri çağırdı. Ama Strasbourg'la olan bu kapışmanın hemen ardından bu sefer de ortaya demin bahsettiğimiz iki Alman hafif kruvazöründen bir diğer olan Köln çıktı. İkinci keşif grubunun sancak gemisi olan ve Köln de şimdi Harwich kuvvetine ateş açtı. Bu çarpışma da kısa sürdü çünkü karşısında çok fazla destroyer görünce bu kadar çok destroyerle yüzleşmeyi göze alamayan Köln saldırısına son verip geri çekildi. Adeta bir vurkaç saldırısı yapmış oldu. <clears throat> Ama ağır yaralı Arethusa ile Harwich kuvveti üzerlerindeki baskının giderek arttığını hissetmekteydiler. Alman gemilerinin biri gidiyor biri geliyor. Sürekli bir saldırı altındayız, bölük pörçük de olsa. Commodore Tyrwhitt telsizle Amiral Beatty'den, yani İngiliz muharebe kruvazörlerinin yaklaşık 40 mil kadar açıkta bekleyen komutanından yardım istedi. Ve Beatty de hemen ilk başta kendisi gitmediyse bile kendisiyle beraber olan birinci hafif kruvazör grubu komutanı Commodore Goodenough'a, evet yine yeterince iyi Commodore Goodenough dostumuz, daha önceki bir videoda bahsettiğimiz Commodore Goodenough'a Harwich kuvvetinin desteklemesini emretti. Goodenough hafif kruvazörler Southampton, Birmingham, Falmouth ve Liverpool'la beraber güneye yöneldi ve Tyrwhitt'e doğru yüksek bir süratle ilerlemeye başladı. Fakat bu dört hafif kruvazörün Tyrwhitt'le temas kurmalarından önce Strasbourg gene geldi tipini. Evet, demek ki Strasbourg geldi tekrar. Bir kez daha sisler arasında ortaya çıktı ve Harwich kuvvetine yine saldırdı. Köln'den daha gözü kara çıktı Strasbourg. Destroyer'leri aldırmıyor her taraftan üzerine gelebilecek torpidolara. Alman kruvazörü gene seri ve isabetli bir şekilde ateş açtı. İsabetli ama bir türlü tam isabet kaydedemiyordu. Mermiler Arethusa'nın çok yakınlarında suya düşüp duruyor. Bazen şarapnelleri çarpıyor ama bir türlü tam isabet kaydedemiyordu. Bununla birlikte Strasbourg'un salvolarının şiddeti ve enerjisi gene de İngilizleri sarstı ve Harwich kuvveti saat 11.30'da Amiral Beatty'ye bir yardım çağrısında daha bulundu. Yani yoğun ateş altındayız. Bu herif bir türlü bizi vuramıyor ama eninde sonunda menzil bulacak ve o zaman başımız belaya girecek diyorlar. Arethusa doğru düz manevra yapamıyor ve silahlarının bir kısmı tahrip olmuş durumda zaten.
Tirpitz yalnızca yardım beklemekle yetinmedi. Böylece 3. Flotila'nın 1. Divizyonu ki bunlar Lookout, Leonidas, Legion ve Lennox destroyerleri ile 2. Divizyonu ki bunlar da Lark, Lance, Linnet ve Landrail destroyerleri. Bunlar ve 1. Flotila'nın 1. Divizyonu daha önce de bahsettiğimiz Acheron, Attack, Hind ve Archer destroyerleri, yani bayağı neredeyse 12 tane falan destroyer saat 11.35'te Strasbourg'a karşı bir torpido hücumu daha başlattılar. Yani Strasbourg gene üzerine 4 milyondan gelen torpidolarla yüz yüze kaldı. Yani destroyerlerin ateş gücünden pek korkmuyordu ama torpidolarından korksa iyi ederdi ve hakikaten çünkü bir tane torpido bile çok büyük ağır hasara sebep olabilir. İki tanesi falan da Strasbourg gibi bir gemiyi batırabilir. Ve hatta zaten atılan torpidolardan iki tanesi Strasbourg'u kıl payıyla ıskaladı. Bir tanesi görünüşe göre biraz derinden gidip Strasbourg'un altından geçti hatta. Strasbourg torpidolarla dans ederken aynı sıralarda Arethusa Alman hafif kruvazörüne bir tane 152 mm'lik mermi isabet ettirdi. Mermi Strasbourg'un dikey yan zırhını, kemer zırhını deldi ve iki bölmeye su basmasına neden oldu. Ve artık bu kadarı da Strasbourg için yeterliydi. Çok sayıda düşman destroyerinin her yönden fırlattığı torpidoların tehdidi yetmiyormuş gibi şimdi de daha büyük çaplı toplardan isabet almaya başlamıştı. Strasbourg dedi ki tamam benden bu kadar yeter artık dedi ve yine teması keserek güneye doğru uzaklaştı. Biraz aklı başına gelmişti Almanların. Çünkü Strasbourg tamamen vazgeçmiş değildi. Bu sefer üçüncü bir Alman kruvazör olan Mainz'ın kendisine katılmasını beklemeye karar vermişti. Yakınlarda olduğunu biliyordu Mainz'ın. Onunla birleştikten sonra tekrar saldırıya geçmeyi planlıyordu. Bunlar olup biterken Helgoland Adası'nın yaklaşık 40 mil kuzey-kuzeybatısında bulunan Amiral Beatty, yani İngiliz ağır destekleri muharebe kruvazörlerinin komutanı ki 5 savaş muharebe kruvazörüyle birlikteydi. Sancak gemisi Lion, Queen Mary, Princess Royal, Invincible ve New Zealand. Amiral Beatty önemli bir kararın eşiğindeydi. Bu çok değerli ve geri doldurulamaz muharebe kruvazörlerini hatırı sayılır bir riske atarak Tirpitz'in yardımına Alman sularına koşmalıydı mıydı? Ya büyük Alman savaş gemileri denize açılmışlarsa, ya bölgede mayın tarlaları veya denizaltılar varsa ki gerçekten de iki Alman denizaltısı U-16 ve U-25 o sabah 8'i 10 geçe Helgoland adasından denize açılmışlardı ve adanın güneyinde ve kuzeyinde savunma pozisyonu almışlardı. Neticede kimseye rastlamadılar ama Amiral Beatty'nin korktuğu gibi gerçekten tehdit vardı. Yani denizaltılar, mayınlar ve daha büyük Alman savaş gemileriyle karşı karşıya olabilirdi. Ve Amiral Beatty yanındaki kaptan Lion, muharebe kruvazörü Lion'ın kaptanı Chatfield'a dedi ki Tirpit'i desteklemeye gitmem lazım ama eğer bu değerli muharebe kruvazörlerinden bir tanesini ya da birkaç tanesini kaybedersem bu sırada ülkemiz bizi asla beni asla affetmez, ağzıma sıçarlar hatta beni asarlar direğe falan dedi. Kaptan Chatfield da o kadar büyük sorumluluk altında olmamanın verdiği gazıyla gidip Tirpit'e yardım edelim ya dedi. Amiral Beatty ya, tamam o zaman Alman sularına gidiyoruz deyip 5 muharebe kruvazörünü savaş şeyine tek sıra haline sokup güneye doğru ilerlemeye başladı.
Bu arada işte saat 11.35'te yaptım bunu. 11.35'te 5 İngiliz muharebe kruvazörü güneye doğru yaklaşık 25-26 knot süratle ilerlemeye başladılar. Bu arada Strasbourg'un Harwich kuvvetinin ana kısmına yönelik ikinci saldırısı hala devam ediyorken İngiliz 1. Destroyer Flotilası'nın 2. 3. ve 5. divizyonları, bunlar bu üç divizyon şu an Harwich kuvvetinin geri kalanından daha batıda kalmışlardı ve bu yüzden Strasbourg'la temas halinde değildiler. Bu 1. Destroyer Flotilası'nın bu 3 divizyonu saat 11.30'da hafif kruvazör Mainz'ı gördüler. Hani şu Strasbourg'un yardımını beklediği Köln'le beraber sislerin arasında kol gezen Alman gemilerinden bir tanesi. Mainz kuzey rotasını takip ediyordu. Şimdi böylece Mainz'ın da ortaya çıkmasıyla Harwich kuvveti üzerindeki baskı biraz daha büyümüş oldu. Köln oralarda, Strasbourg bir saldırı daha yapmaya hazırlanıyor. Başka Alman gemileri de var. Büyük Alman gemileri denize açılmış olabilir, olmayabilir. Tirpit'in sancak gemisi Arethusa hala ağır hasarlı. Silahların bir kısmı zar zor çalışıyor. Evet, bundan sonra ne olacak? Beatty'nin muharebe kruvazörleri Tirpit'i kurtarabilecek mi zamanında? Strasbourg nihayet bir şeyler vurabilecek mi bu sefer? Ya da üzerine atılan düzinelerce torpidodan bir tanesi şanslı çıkacak mı? Herhalde bunun işte, çünkü Strasbourg bu ana kadar bayağı şanslıydı. Üzerine hem kendisi bir şey vuramıyordu ama kimse de onu vuramıyordu doğru dürüst. Ve bunları az sonra göreceğiz. Az sonra değil. Muhtemelen daha sonra. Umarım bir ara bunun devamını da yapmaya ve sizinle paylaşmaya fırsatımız olur. O zamana dek hoşça kalın.